Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Bugün bahçemin en yüksek yerine çıktım ve burada olan kantaron çiçeklerimi keseceğim. Fakat biraz geç kaldım gibi bazı çiçeklerim artık kurumaya geçmiş. Burada artık ne bulursam onları toplayacağım ve bunlarla kantaron yağı yapacağım. Otumuz bu. Önce otumuzu bir tanıyalım. Gördüğünüz gibi böyle güzel güzel sarı çiçekleri olan güzel bir yabani ot. Bundan şifalı yağ elde ediyoruz. Bilhassa yara ve kesikler için birebir etkisi olan çiçek diyelim. Ben kaç senedir yapıyorum. Bu sene tekrar kendim için biraz yapacağım ve bunu sizlerle paylaşacağım. Kantaron otunu keserken ben köklerini asla dokunmuyorum. Ee, sonuçta nesli tükenmesini istemiyorum. Bunun için böyle yukarıdan bir yerden bu şekilde kantaron çiçeğimin dalını kestim. Bu şekilde bunu da keselim. Bu, buradakileri alalım. Bunlar taze. Yani çok var fakat bazıları için geç kaldım. Çiçekleri kurumaya geçtiği için e, onların artık etkisi neredeyse kalmamıştır diye düşündüm. Burada yeni gelenler daha var. Bunlar daha açacak ve kantaronun birkaç çeşit rengi var. En yaygın olan sarı kantaron çiçeğimiz arkadaşlar. Bunları sepetime koyayım bir ve alt tarafta, alt kısımda daha var. Onları da toplayalım. Ee, örneğin buna geç kaldım toplamak için. Biraz çiçekleri artık tohuma yattı şekilde ve ben bunu toplamayacağım. Ee, tabii ki bu kalsın. Ee, önümüzdeki sene zaten burada tekrar çoğalacak. Önümüzdeki sene daha çok çiçek alacağız. Bugün kısmetimizde ne çıkarsa onu toplayacağız. Buradaki de pembe kantaron. Geçen yıl pembe kantaron yağı da yapmıştım. Bu sene de inşallah yapacağım. Pembe kantaron sarı kantarondan biraz daha geç çiçek açıyor. Bu da bu şekilde pembe kantaron çiçeğinden sarı kantaron e, yağ elde ediyoruz. Ve burada sarı kantaron çiçeğinden ise kırmızı şarap renginde e, yağ elde ediyoruz. Kantaron çiçeğini ne zaman topluyoruz? Kantaron çiçeği ne zamanki çiçekleri bu şekilde açmaya başlar, o zaman topluyoruz. Bu yöresel olarak iklim şartlarına göre çiçek açma zamanı değişkenlik gösterebilir. Ama genelde çiçek açma dönemi Mayıs sonu, Haziran başı tarihlerde çiçeklerini açar. O zaman işte bu şekilde tam tohuma yatmadan çiçekleri bu haldeyken toplamak en doğru. Pembe kantaron e, çiçeklenmesi sarı kantarondan biraz daha sonra oluşuyor. Onun için Bunları daha sonra toplayacağım. Ne zamanki çiçekleri tamamen açacak, o zaman onları da toplayacağım. Burada köküne bir zarar vermek istemiyorum. Zaten çok yıllık bir bitki kantaron çiçeği. Şimdi sonbahara doğru zaten çalılaşıp ondan sonra burada bir nevi yok oluyor. Ondan sonra baharla birlikte, ilkbaharla birlikte tekrar yeşeriyor. Bunları da alalım. Kökünü bırakıyorum. Bu şekilde çiçeklerimi topluyorum. Bunları temiz sudan geçireceğim. Sonuçta doğada yetiştikleri için ne kadar da temiz bir ortam olduğundan emin olsam sonuçta açık alan burası. Yine de bir sudan geçirmekte fayda var. Ayrıyetten üzerlerinde az önceki videoda gördüğümüz gibi böcekler oluşuyor. Bunları da temizlemiş olacağım. Biz biraz daha toplayalım. Ee, elimizde yani biraz bunlar az gibi. Şöyle gelelim bir. Bunlar işte hepsi kantaron. Bunlar daha çiçekte. Daha açmadı. Yani ileriki günlerde burada yine bir tane var. Bunlar ileriki günlerde bunlar da açacak. Bunların hepsi sarı kantaron. Her şey doğal. Her şey güzel. Doğamızı koruyalım. Bilinçsizce doğada olan bu tür bitkileri, otları veya çiçekleri yolup atmayalım, köklemeyelim. Kesinlikle onu kökünden kopartıp yok etmeyelim. Buna özen gösterelim arkadaşlar. Bu videomda nasıl toplanıyor bunu paylaşmak istedim. Toplamış olduğum kantaron çiçeklerini yağ yapacağım. Bunu da bir sonraki videomda paylaşacağım. Umarım bu videomda sizlere kantaron çiçeğinin nasıl toplandığı hakkında yeterince bilgi vermişimdir. Beni sonuna kadar sabırla seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açıp beni takibe alırsanız çok mutlu olurum. Takipte kalın, sağlıkla kalın.